Ben dediğim gibi yani Galatasaray olarak, ben kendim olarak söyleyeyim tabii ki yani her türlü e, konuya, her türlü hakeme, yani nereden olacaksa sadece söylediğimiz tabii ki aynı kalitede olsun. Yani çünkü yani şimdi e, V A R hakemlerini gördüğümüzde, gelen V A R hakemlerini gördüğümüzde e, tabii ki en elit hakemleri buraya getiremiyoruz. Yani geçen sene gelen e, V A R hakemleri daha elitti, daha seçilmişti. E, bu anlamda belki Türk futbolunda herkesin ortak bir şekilde dediği, yani V A R hakemleri geldikten sonra bu e, konular ortada çok fazla konuşulmadı, hakem konuları, ama şu andaki aynı, yani geçen federasyonun seçtiği e, hakemlerdeki kaliteyi şu anda göremiyoruz V A R hakemlerinde. E, bu değişim de aslında insanların kafalarında soru işareti yaratıyor ve yapılan bariz hatalar insanların kafalarında soru işaretleri yatırıyor. O yüzden yani kimse aslında ne kendisine ekstra bir hata yapılmasını istiyor. Sadece kimsenin canı yanmasını isteniyor. Herkes de yani onun dışında çok fazla hakem kim gelmiş, Türk mü gelmiş, yabancı mı gelmiş? Yani bunun hiçbir şekilde bence önemi yok. Bence hepimizin dediği gibi aslında ortak konu bu. İyi hakem olsun, iyi hakem gelsin. Yani orta hakem de iyi olsun, yan hakemler de iyi olsun, V A R hakemi de iyi olsun. Önemli olan bence burada yani Türk veya yabancı iyi hakemlerin maçlarını yönetmeleri.